iki bin yirmi üç model Mercedes G L C arkadaşlar. Yedek anahtar uygulaması ve araca anahtarsız giriş çıkış keyless eklentisi. Start stopumuz orijinalinde var. Camlarımızı indirelim. Camlarımızı indirdik. Bu araçta anahtarsız giriş çıkış opsiyonumuz yoktu. Aracımızı stop edelim. Şimdi stop edip uzaklaşalım. Anahtarlarımızın detaylarını şu şekilde göstereyim. Uzaklaşınca aracımız kilitlenecek. Aynamız katlanacak. Camlarımız kalkacak. Aracımız kilitlendi. Camlarımız kalktı. Hiçbir tuşa basmadan hemen gelişini de gösteriyorum. Şurada tamponun ucunda açar. Aracımız açıldı. Konforlu giriş çıkışımız. Yedek anahtarımız. Akü anahtarımız arkasında. Herhangi bir olumsuzlukta kullanılması için ikisi de bu şekilde müşterimize hayırlı uğurlu olsun.